Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumurtalı ıspanak yaptım ve çok güzel oldu. Herkese öneriyorum, pratik bir yemek. Şöyle bir bağ ıspanağım var ve o bir bağ ıspanağı şöyle çözüyorum ve yıkayacağım şimdi. Ayıklayacağım öncelikle köklerini. Şöyle, ben 2 hafta önce almıştım ıspanağımı, o yüzden şu uçlarında birazcık şeyleri var. Onları şimdi ayıklıyorum. Siz de gördüğünüz gibi böyle hemen ayıklayabilirsiniz. Son olanını da ayıkladım. Şimdi bir güzel yıkıyoruz. Böyle bir iki su yıkamamız gerekiyor. Tek su yetmiyor ıspanağa. Ispanağımı yıkadım. İki kere güzelce ve şimdi doğrayacağım. Mümkün olduğu kadar ince doğramaya çalışacağım ben. Siz de öyle yaparsınız. Şöyle ince ince doğruyorum. Şimdi doğradıklarımı şöyle bir tabağa koyuyorum. Bir tane de kuru soğanımız var. Kuru soğanımızı da doğruyorum güzelce. Kuru soğanımızı da şu şekilde doğruyoruz. Yemeklik olarak arzunuza kalmış şekli. Soğanımızı da doğradık. Şimdi kavuracağız. Tavamızın altını açıyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. Onu koyuyoruz. Yağımız ısındı. Isınan yağımızın içerisine soğanımızı koyuyoruz. Yarım çay kaşığı da tuz katıyoruz. Kavurmaya başlıyoruz soğanımızı.
Ne oldu? Yatağa yatamıyorum ya, etlerim çürük gibi oluyor benim.
Şöyle kavuralım güzelce soğanımızı. Şimdi de biraz kavruldu soğanım.
Ne oldu lan?
Üzerine ıspanağımı katıyorum. Hepsini birlikte kavuracağım.
Mandalina da bana biraz.
Şöyle kavura kavura eksiliyor zaten. Şöyle kavura kavura eksiltiyoruz birazcık. Sönüyor zaten ıspanağımız. Suyu bitene kadar kavuracağım bu şekilde.
Yürü eve gidelim yürü. Şu balkona sana geç.
İşim bitince.
Şöyle bir kapak. Bu şekilde önce suyunu bırakıyor. Sonra bıraktığı suyu tamamen çekene kadar kavuruyoruz. Hafiften karıştıra karıştıra. Altını orta ateşte bırakıyoruz. Ne kısıyoruz ne de açıyoruz. O şekilde ocağımın altını biraz daha kısıyorum. Ve bu şekilde biraz daha kısık ocakta içini çeke çeke pişiriyoruz. Ispanağım suyunu bıraktı ve çekti tamamen. Ve şimdi de artık yumurta kıracağım içerisine. Şöyle açtırabiliriz. Şöyle bir tane yumurta yeterli olur aslında. Çok büyük ıspanak değil. Bu yumurtamla da kullanmıştım beyazını, sarısını. Şimdi şöyle hafiften bir kapak kapatarak pişmeye bırakıyorum. Şöyle altı da kısık olarak pişiriyoruz. Bu şekilde sıcağıyla bırakacağım pişsin diye. Teyzem, kapağını kapattım. Altını tamamen kıstım ve kısık olarak pişiyor yumurtası. Ve yumurtam pişti benim artık. Yemeğe hazır. Aynen bu şekilde oldu. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.